Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza Ege'nin incisi İzmir'den devam ediyoruz efendim. Balçova'ya geldik ve sizler için yeni bir adrese, Art Tırnak Stüdyosu'na konuk olduk. Yanımızda salon sahibi Yarina Hanım bulunuyor. Merhaba.
Merhabalar. Benim ismim Yarina. Ben Rusum. Rusya'da doğdum, orada büyüdüm. Eğitimi orada aldım. Ee, Türkiye'ye yerleştikten sonra devam ettim mesleğimi.
Ne güzel.
Ee, Ondan sonra da kendi salonumuzu açtık. Bu şekilde buradayız.
Nasıl karar verdiniz peki salon açmaya?
Ee, Şimdi bayanlarımız e, çok bakımlılar. Yani bu konuda çok iyi şanslıyım. O yüzden böyle bir kendi sektörümüzde daha iyi hizmet vermek için biz buradayız.
İhtiyaç da var zaten değil mi?
Tabii ki de evet, bayanlarımız sürekli düzenli bakım ihtiyacı duyuyorlar.
Sürekli. Evet.
Buradayız.
Gayet e, şık, konforlu ve titiz bir salon. Harika. Her şey e, çok güzel. Peki e, burada ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Ee, Bizim daha çok el ve ayak bakımımız var. Yani protez tırnak, kalıcı oje, aynı zamanda pedikürümüz, kalıcı oje. Yani bu şekilde hizmet veriyoruz.
En çok e, neye talep gösteriyorlar bayanlar?
Ellere çok önem veriyorlar. Şimdi protez tırnak hem çok yoğunlaştı. O yüzden protez tırnak uygulamamız kalıcı oje sunuyoruz.
Peki e, kullanımı kolay mı protez tırnağı?
Evet, çok kolay. Ben kendimi birkaç seneden beri kullanıyorum düzenli bir şekilde. Ee, çok sağlıklı. Özellikle e, travma görmüş ya da sorunlu tırnaklarda çok güzel oluyor.
Peki kullanım süresi nasıl? Uzun mu?
Kullanım süresi e, düzenli bakım olduktan sonra kullanım süresi yok.
Hı hı.
Yıllarca çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. üç dört haftada bir salonumuzda e, hizmet vererek kullanmasını devam ettiriyoruz.
Yani e, ayda bir rutin bakıma gelecekler.
Sürekli. Evet, evet o şekilde. Ayda bir, dört beş haftada bir hizmet veriyoruz bayanlarımıza.
Hı. Peki herhangi bir e, kullanımda bir sorun olduğunda, çıktığında, koptuğunda ne oluyor?
Ee, bize gelirler, <laughs> geliyorlar, biz yardımcı oluyoruz.
Ne güzel.
O şekilde.
E, tabii sadece bunun dışında başka hizmetleriniz de var. Pedikür var mesela salonda.
Evet, pedikürümüz var. Aynı şekilde yani ellerimiz gibi ayaklarımız da bakımlı olmalı. Özellikle e, mantar tedavisinden sonra ya da batık tedavisinden sonra e, ayaklarımızdaki olan tırnakları sorun yaşanmış. Onlara güzel bir şekilde e, yani tam tedavi amaçlı değil ama güzel bir kamufle ederek güzel bir ayakkabı, terlikleri, evet, görüntüsü çok güzel oluyor.
Hı hı. Görüntüsü. El ayak bakımı hem önemli hem de e, görüntü açısından da şık, değil mi?
Tabii ki görüntü açısından çok güzel oluyor.
Harika. Onun dışında tabii e, fantazi e, süslemeler de yapılıyor gördüğüm kadarıyla.
Tabii ki de <laughs> evet, arkadaşlarımız sağ olsun yardımcı oluyorlar bize bu konuda.
Hı hı.
Neler artemizde mevcuttur. Güzel e, süsleyerek e, neler yapıyoruz.
Hı. E, tabii kullandığınız malzemelerin kalitesine de baktık. Oldukça e, iyi kalite malzeme kullanıyorsunuz.
Evet, tabii ki de. Yani bu şart e, hepsi M E P onaylı, e, yani Sağlık Bakanlığı onay verecek, biz bu şekilde malzemeleri kullanmak zorundayız. Çünkü hem sağlık hem bakım hem aynı zamanda düzenli kullandığımız için herhangi alerjik durumlarda, yani alerjik durumumuz olmuyor.
Hı hı. Salon seçerken de buna özen göstermemiz lazım değil mi Leyla Hanım?
Tabii ki de, tabii ki de.
Çünkü dikkatli ve titiz çalışan salonlarda kul- kullanılan ürünlerin kalitesiyle e, tabii sağlığı etkileyen bir sektör.
Kesinlikle evet.
E, siz de buna özen gösteriyorsunuz. Tebrik ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Siz ve ekibiniz tabii ki. E, başka noktalarda da e, görebilecek miyiz stüdyoları?
İlerideki dönemlerde tabii ki de.
Evet sevgili izleyiciler, özellikle de bayanlar güzellik ve bakımınıza özen gösteriyorsanız İzmir Balçova'da bulunan Art Tırnak Stüdyosu'na bir an önce rezervasyonlarınızı yaptırın. Bekliyoruz. Hoşça kalın.